Merhaba, senin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldin. Bugün eee, inanç dünyamızda sıkça duyduğumuz ama anlamlarını bazen karıştırdığımız iki hassas konuya şey yakından bakıyoruz. Bidat ve hurafeler.
Evet, önemli konular.
Önümüzdeki kaynaklar arasında Cuma vaazı metinleri, Diyanet İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşleri ve konu üzerine yazılmış makaleler var. Bayağı bir baktık, inceledik.
Hı hı.
Misyonumuz ne peki? Yani Kur'an ve sünnet rehberliğinde bu kavramları bir netleştirelim istiyoruz. Toplumdaki yaygın örneklerini tanıyalım ve neden var olduklarını anlamaya çalışalım, değil mi?
Aynen öyle. Hangisi sonradan dine sokulmuş, hangisi zaten temelsiz bir inanış. Bu ayrılığı yapmak lazım.
İşte bu soruların cevaplarını arayacağız beraberce.
Harika. İstersen e, önce şu tanımlarla başlayalım. Ne dersin? Bidat kelimesi, Arapça kökenli, sonradan icat edilen şey demek aslında.
Sonradan çıkan.
Evet. Dini anlamda ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ilk nesiller zamanında olmayan ama sonradan ortaya çıkıp dinin bir parçasıymış gibi hani sunulan veya öyle algılanan inançlar, ibadetler, uygulamalar.
Anladım.
Kaynaklar diyor ki bazen bu şey niyetiyle bile yapılabiliyor. Hani daha dindar olayım derken ama özünde peygamberimizin yoluna yani sünnete aykırı oluyor.
Hmm, niyet iyi bile olsa eğer peygamberimizin öğretisinde, uygulamasında yoksa bu bidat kategorisine giriyor. Peki, e, dine sonradan eklenmiş gibi durmuyor belki ama yine de yaygın bazı inanışlar var. Batıl inanışlar diyoruz ya hani.
İşte tam orada hurafe kavramı devreye giriyor.
Hah,
Hurafe, kelime anlamı olarak akla, gerçeğe aykırı, uydurma, boş söz demek. Yani mantıksal bir temeli yok bunların çoğunun.
tamamen uydurma yani.
Evet, genellikle İslam öncesi dönemlerden, başka kültürlerden belki miras kalmış veya cehaletten kaynaklanıyor. İşte kişiye iyi şans, kötü şans getireceğine inanılan şeyler, batıl inançlar ve uygulamalar yani.
Temel farkı nasıl ayırt edeceğiz peki?
Temel ayrım şu, bidat genellikle dini bir kılıfla sunuluyor, dine sonradan ekleniyor gibi duruyor. Hurafe ise daha çok akıl ve din dışı, yani hiçbir temeli olmayan inanışlar. Daha bariz batıl yani.
Anladım, anladım. Peki neden bu kadar yaygınlaşıyor bunlar? Kaynaklar birçok sebep saymış. Cehalet, başka kültürlerle etkileşim, eski alışkanlıklar, aşırı sevap kazanma hırsı, korku, çaresizlik. Özellikle zor zamanlarda insanlar daha mı çok yöneliyor bunlara?
Kesinlikle, çok doğru bir nokta. Bu sebepler maalesef şeyde günlük hayatta somut örneklerle karşımıza çıkıyor. Mesela şu nazar boncuğu meselesi. Ne kadar yaygın değil mi?
Hem de nasıl her yerde.
İşte Din İşleri Yüksek Kurulu diyor ki, nazar haktır. Yani nazar diye bir şey var İslam'da.
Ama
Ama boncuktan, naldan, ıvır zıvırdan medet ummak, korumayı onlardan beklemek. İşte bu Allah'a ortak koşma, yani şirk tehlikesi taşıyor. Bu yüzden caiz değil diyorlar.
çok net bir çizgi var aslında.
Kesinlikle.
Hatta bir hadiste Peygamberimiz kim nazarlık takarsa Allah onun işini tamama erdirmesin buyuruyor. Korunma için ne yapmalı peki? Dua etmek. Felak, Nas, Ayetel Kürsi gibi sureleri okumak. Tavsiye edilen bu.
Bu çok önemli bir ayrım gerçekten. Nazarın varlığını kabul etmek başka, korunma yönteminin dine uygunluğu başka. Bir de şu gelecekten haber verme iddiaları var. Fallar, burç yorumları.
Ah evet.
<laughs> Çoğu kişi de şey diyor ya, eğlencesine bakıyoruz canım, inanmıyoruz ki.
Ama işte kaynaklarımız bu konuda yani hiç esnek değil, çok net. Kur'an-ı Kerim'de ayetler var mesela. En'am elli dokuz, Neml altmış beş. Gaybı yani bilinmeyeni, geleceği sadece ve sadece Allah bilir diyor.
Başka kimse bilemez.
Kimse bilemez. Peygamberimiz de falcılara, kahinlere gitmeyi, onlara inanmayı şiddetle yasaklamış. Hatta diyor ki bunu yapanın kırk gün namazı kabul olmayabilir veya daha kötüsü Peygamberimize indirileni inkar etmiş gibi olur.
O kadar ciddi yani.
O kadar ciddi. Dolayısıyla eğlence için bile olsa fal bakmak veya baktırmak İslam'a göre haram kabul ediliyor. Hiçbir şekilde yeri yok.
Peki türbe ziyaretleri, orada da sanki bazı yanlış anlaşılmalar, uygulamalar var gibi. Mum dikmek, ağaca çaput bağlamak, adak adamak, hatta direkt türbedeki zattan bir şeyler istemek. Bunlar ne oluyor? Hurafe mi?
Aynen öyle. Bunların İslam'da hiçbir temeli yok. Hatta bazıları şeyden, şamanizm gibi eski inançlardan veya başka kültürlerden geçmiş uygulamalar.
Gerçekten mi?
Tabii, İslam'da Allah'ın sevdiği kullarını vesile kılarak dua etmek ayrı bir konu, buna cevaz veriliyor. Ama yardım istemek, dilekte bulunmak sadece ve doğrudan Allah'tan yapılır. Türbedeki kişiden medet ummak, oraya para atmak, taş yapıştırmak, tuz serpmek, bunların hepsi hurafe.
Günlük hayatta da o kadar çok var ki şöyle bir düşününce salı sallanır, işe başlanmaz, gece tırnak kesilmez, işte baykuş öttü, kötü bir şey olacak, kara kedi geçti önümden, uğursuzluk.
Hı hı, bitmez.
Kaynaklara göre bunların hepsi temelsiz hurafeler. Bir de şu ölen kişinin ardından yapılanlar var. yedinci, kırkıncı, elli ikinci gün. Hani sanki dini bir zorunlulukmuş gibi mevlid okutmak, helva dağıtmak.
Evet, evet. Bunlar da aslında dinin emri değil. Yani güzel adetler olabilir belki ama dini bir zorunluluk gibi görmek işte o sıkıntılı. Bunlar daha çok kültürel alışkanlıklar.
Nasıl ayırt edeceğiz peki? Temel ölçü ne olmalı?
Özetle kendimize sormamız gereken temel soru şu, bu inancın veya bu uygulamanın kaynağı Kur'an'da veya Peygamberimizin sünnetinde var mı?
Varsa tamam.
Varsa başımızın üstünde yeri var. Ama yoksa ve dine sonradan eklenmişse bu bidat oluyor. Eğer akla, mantığa, dine aykırı, temelsiz bir inanışsa o zaman da hurafe oluyor.
Unutmayalım, Maide suresi üçüncü ayette Allah ne diyor? Bugün size dininizi tamamladım.
Din tamamlanmış yani.
Tamamlanmış. Üzerine ekleme yapmaya gerek yok. Peygamberimiz de bizi uyarmış. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkarılmış olan bidatlardır. Her bidat dalalettir, yani sapkınlıktır diyor.
Gördüğün gibi konu bayağı katmanlı ve farkında olmadan hayatımıza sızmış birçok uygulama var aslında. Sanırım en önemlisi e, dinimizi ana kaynaklarından, yani Kur'an ve sünnetten öğrenme gayretinde olmak ve etrafımızda gördüğümüz her geleneğe, her uygulamayı sorgulayıcı bir gözle değerlendirmek.
Kesinlikle. Yani hemen kabul etmemek lazım. Bir durup düşünmek, araştırmak, korunmak için, şifa bulmak için veya bir dileğimizin gerçekleşmesi için başvuracağımız yollar İslam'da belli zaten. Nedir bunlar?
Nedir?
İçtenlikle dua etmek, sabretmek, Allah'a tam bir güvenle dayanmak, yani tevekkül etmek ve tabii ki meşru olan maddi ve manevi sebeplere sarılmak, doktoruma gitmek, çalışmak mı? Bunlar, bunun dışındaki yollara sapmak bizi yanlışa götürebilir.
Bu sohbetin sonunda sana da bir düşünme payı bırakalım o zaman. Kendi hayatında, ailende veya çevrende gözlemlediğin pratikler arasında bu acaba gerçekten dinimizin özünden mi, yoksa sonradan kültürel olarak yerleşmiş bir adet mi, yoksa temelsiz bir inanç, bir hurafe mi diye sorgulaman gereken neler olabilir?
Evet, bu çok önemli bir iç muhasebe aslında.
Bu ayrımı netleştirmek sanırım inancımızı daha bilinçli, daha saf haliyle yaşamak adına hepimiz için çok değerli bir adım olacaktır.
Bugünkü söyleşimizde bizlerle birlikte olduğunuz için yürekten teşekkür ederim. Dilerim anlattıklarımız gönlünüze ve zihninize dokunmuştur. Birlikte düşünmek, birlikte öğrenmek, birlikte anlam aramak ne güzel. Yeni sohbetlerde, yeni pencerelerde tekrar buluşmak ümidiyle. Ben Ahmet Tamer Özmen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.